Zenginlik.
Refah.
Refah. Hmm. Bu neymiş? Victor Hugo'nun bir romanı.
Ha, bunu bilmiyor.
Heh, bunu da ben biliyorum. Sefiller. Kız, ne öyle para görmüş alacaklı gibi bakıyorsun suratıma?
Yeni buzdolabı aldık da ablacığım.
Aa, kız sizin paranız yoktu hani, göme mi buldunuz?
Ha, miras kaldı. Biz de ona buzdolabı alalım dedik. En iyi yatırım. Böyle dört kapılı, no frost, derin donduruculu, dijital ekran. Ben gideyim de şu yeni buzdolabımı sileyim. Altını, üstünü, içini, dışını. Görüşürüz.
En iyi yatırımmış. Dört kapılı buzdolabı. İnsanlar eskiden miras kalınca dört odalı ev alırlardı. Püh. Eski Mısır'da bir tanrı. R ile başlıyor. Rıza. Rıza. Oldu vallahi. Bevliyeci. Ay kız Mesude değil mi o? Aa, Mesude. Vallahi oldu.